Elif Bakır, hocam Kur'an tam anlayabilmek için bazen tarih bazen coğrafya bilgisi de gerekli değil midir? Ayetleri anlayıp yaşayabilmek hangi olay üzerine nerede indiğini bilmeye gerektirmez mi? Yani tarih ve coğrafya bilgisi olmayan bir insan ayetleri tam olarak anlayamaz değil mi? Elif Bakır. Detayları anlayamaz. Kendini ilgilendiren kısımları anlar. Mesela namaz, oruç, zekat, iyilik, kötülük, barış, affetmek, sevgi, cömertlik. Bunlar asıl zaten. Bunlar muhkem açık ayetlerle belli. Namaza Allah kasten detaya girmemiş. Çünkü namaz şeytanın insanların en çok oynadığı yerdir namaz. Namazla milyonlarca Müslümanı delirtir şeytan. Namazın özel şeytanı vardır. Sırf namaz için görevli. Yani özel şeytanı vardır namaz için. Müslümanlara musallat olan. Onun için Allah hiç detay vermemiş ki detaya girmesinler diye. Rükû, secde ve kıyam. Kıl çık. O kadar. O hiçbir şey bozmaz namaz. Yalan söylüyorlar. Binlerce madde var ya, tamamı yalan. Öyle bir şey yok. Hiçbiri bozmaz. O ne ki de bozulsun namaz. Kafandan bilmem ne geçsin, hiçbir şey olmaz. Mesela rükûda baktı rükû olmaz. Rükû yeniden yapar. Hiçbir şey olmaz. Kıyam yeniden yapar. Hiçbir şey olmaz. Mesela boş bulunur. Bir şey, bir kelime kaçar ağzından. Namazını bozmaz. Hiçbir şey olmaz. Mesela Bismillah diyeceğim, başka bir şey söyler. Namazı fasit olur. Niye fasit olsun ya? Ne alaka yani? Sehven ağzından gitmiş. Hiçbir şey olmaz. Hiçbiri namazı bozmaz. Laf onlar. Normal namazını kılıp çıkacaklar. Öyle bir şey olmaz. Aklıma bir şey geliyor. Gelsin. Laf mı ya? Fıkıh kitaplarına göre namazı bir insanın kılması mümkün değil. Yani fıkıh, var ya, akşam hocaları çıkarıyorlar sabah akşam. Akıl almaz zarar veriyorlar İslam'a. Akıl almaz. Ya sakat adamın burnundan getirecek açıklamalar yapıyor. Onun video bandını getirin de bana bir anlatayım. Adamın iflahını kesiyor. Daha hala konuşuyor ya. Efendim sırtını dayayabilir tabii ki falan filan. Ne uzatıyorsun ya? Adam sakatlanmış. Tabii ki oturarak kılar. Farzı kılsın, bitti. Bu kadar basit. Ne uzatıyorsun? Borç namazlarını diyor kılabilir. Borç. Nerenin borcu ya? Namaz vakitli olarak farz diyor. Borcu olur mu bu işin? Nereden çıkarıyorsun? Kur'an'a zıt hüküm veriyor ya. Ferahlığa bak adam. Vakitli diyor. Vakitli farz kıldık. Vakti geçmiş. Bitti. Öyle bir şey olmaz. Yok 20 yıllık borcum. Kafaya bak ya. Ne borcu? Kılmamış günah olabilir. Tövbe edecek bu kadar.
Evet, sana yer mi bulacağız? Ne yapacağız? Gel şu başa geç. Ya Allah'tan kork. Abdest alacak 380 sayfa, 375 sayfa kitap yazıyor. Yani İslam'a böyle bir zarar verme olabilecek en güçlü zarar verme şey. Ya 375 sayfalık ne var ya, Allah'tan kork. Yüzünü yıkayacak, kollarını yıkayacak, ayağını yıkayacak, başında mesedecek, bu kadar. Bitti.